RTÜK'ün yayın platformlarına bu tip cezalar vermesi sizce demokratik ve adaletli mi? Burada bir anlamda yeni medyadaki özgürlük anlayışının da tekrar tartışmaya açıldığını görüyoruz. Nihayetinde soru gelsin. RTÜK'ün sınırları nereye kadar olmalı?
Vallahi şöyle, aslında bence RTÜK olmalı. Yani çünkü e, televizyonda herkes istediğini yayınlamamalı. Benim görüşüm bu. Yani RTÜK'ün olmadığı, bu Amerika'da da aynı şey geçerli mesela. Amerika'da da yayınlar gayet konservatif olur. Açık kanallar için söylüyorum. Hı hı. Açık kanallarda açıkçası böyle müsteşenlik falan göremezsiniz. Yani bildiğiniz hani Amerikan televizyon dediğiniz kanalların içerisinde ciddi bir aslında e, denetim vardır. Açık kanallarda denetim olması gerekiyor. E, bu konularda daha önce de biz cezalar aldık. E, bu cezalardan haksız olanlar da vardı. Bu biraz hani hakem karar verir ya böyle, hakem yanlış karar verir bazen. Ama e, bizim için her zaman itiraz etme ve e, mahkemeye gitme kapısı açık. E, o da aslında bazı hatalı gördüğümüz kararlarda mahkemeye gidiyoruz. Mahkemede kazanıyoruz. Kazandığımız çok davada oldu. E, bazen de kazanamıyoruz. Yani burada sonuçta bir fikir ayrılığı oluyor. Bu da çok normal bir şey bence. Ha, platformlar konusunda bence RTÜK'ün esnek olması gerekiyor. Ben hani Hasan Can konusuna gelirsek, ben yine katıldığım bir karar değil bu asla. Öncelikle hani platform dediğiniz gibi sonuç itibariyle para verip üye olunan bir yer. Buraya hani RTÜK'ün, RTÜK'ün koruması gereken alan çocuklarımız olduğunu düşünüyorum ben. Ve çocuklarımız ve ne diyeyim hani gençlerin belki genel olarak bazı zehirlenmesini engellemesini gerektiğini düşünüyorum yanlış şekilde. Bunu çünkü çok böyle tahmin etmediğimiz yerlerden de sıkıntılı yayınlar olabilir. RTÜK bunları da belki denetlemeli, evet. Ama platformda para verip de üye olunan bir yerde e, RTÜK e, baskın olmalı mı? Hayır, olmamalı bence. E, ama hiçbir şeye karışmasın demiyorum. Ama Hasan Can kararını son derece yanlış buluyorum. Argo konuşulan bir programı, e, evet, argo konuşulan e, bir programda sonuç itibariyle biz zaten e, ciddi derecede bipliyorlar.
Artı otuz saniye veriyorum.
Yani e, programı yapan arkadaşlar biliyorsunuz. Ama e, gündelik hayatta konuştuğumuz ve bazen söylediğimiz e, argo kelimelerin artık bizim programda olması üzerine bu programın e, cezalandırılmasını ben açıkçası doğru bulmadım. Ama dediğim gibi e, bu fikir ayrılığıdır. E, herkes aynı şeyi düşünmek zorunda değil.